Çok çarpıklığı gün yüzüne çıkardı. Salt maddi zenginliğin sosyal adalet ve refahı temin etmeye kafi gelmediği salgın döneminde çok acı bir şekilde görüldü. Salgınla mücadelede ilk günden beri uluslararası işbirliğinin önemine ve zaruretine dikkat çektik. Vatandaşlarımıza en ileri sağlık hizmetlerini sunarken dost ve kardeş ülkeleri de asla kaderlerine terk etmedik. yüz elli yedi ülke ve on iki uluslararası kuruluşa gönderdiğimiz tıbbi yardımlarla bu zor dönemde dayanışmamızı açıkça ortaya koyduk. G yirmi üyesi olarak salgının küresel düzeyde borç krizine dönüşmemesi için en yoksul ülkelere yönelik borç ödemelerinin ertelenmesi girişiminin başlatılmasını ve bilahare süresinin uzatılmasını destekledik. I M F ve Dünya Bankası gibi platformlarda bu amaçla başlatılan çalışmalara katkı sağladık. Virüse karşı en büyük gücümüz olan aşı meselesinin çıkarlara ve kar hırsına kurban edilmemesi gerektiğini her platformda açıkça ifade ettik. Türkiye olarak halihazırda insan deneylerini yaptığımız yerli aşımızı süreçlerin tamamlanmasını müteakip kimsenin geride bırakılmaması ilkesiyle tüm insanlığın istifadesine sunacağız. Covid on dokuz hastalığına kurban verdiğimiz tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Rabbimden bizi ve tüm insanlığı bu musibetten bir an önce kurtarmasını niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, dönem başkanlığımız süresince açıklamış olduğumuz öncelikler doğrultusunda teşkilatımızı güçlendirmeye ve bölgesel işbirliğimizi daha da geliştirmeye çalıştık. Bugün de Bangladeşli kardeşlerimizin isabetle belirlediği dönüştürücü bir dünya için işbirliği, gençliğin ve teknolojinin gücünden faydalanmak temasıyla toplanmış bulunuyoruz. bir virgül bir milyara aşkın çoğunluğu gençlerden müteşekkil D sekiz nüfusu en değerli zenginliğimizdir. Güçlü ve etkili olmanın yolu iyi eğitim almış gençlere sahip olmaktan geçer. Bu bağlamda Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Sayın Guterres'in iki bin otuz Birleşmiş Milletler Gençlik Stratejisini destekliyoruz.
Bu stratejide belirlenen hedeflere öncülük etmeye yönelik çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İstanbul'da ev sahipliği yapmayı arzu ettiğimiz Birleşmiş Milletler Gençlik Merkezi projesi tamamlandığında bu merkez teşkilatımızın kıymetli gençlerinin bir araya gelecekleri yeni bir platformu teşkil edecektir. Günümüz ekonomisinin rekabetçi yapısında öne çıkabilmek için yüksek teknoloji ve inovasyon anahtar konumdadır. Güçlü ve sürdürülebilir büyüme oranlarının yakalanabilmesi için yüksek teknolojiye dayalı katma değeri yüksek üretime ağırlık vermek mecburiyetindeyiz. Bu çerçevede ülkelerimizin en prestijli üniversitelerinin dahil olduğu D sekiz araştırma ve inovasyon öncüleri ağı girişimini memnuniyetle karşılıyoruz. Yenilenebilir enerji, yapay zeka, robotik, nesnelerin interneti, büyük veri, blok zincir ve nanoteknoloji gibi yenilikçi alanlarda üniversitelerimiz ve araştırma kurumlarımız arasında bilgi paylaşımını mümkün kılan bu ağ, ülkelerimizin hak ettiği yere ulaşması bakımından kritik önemdedir. İşbirliği potansiyelimizi ticaretten yatırıma, kırsal kalkınmadan tarıma, turizmden enerji ve ulaştırmaya, sağlıktan savunmaya kadar birçok alanda hayata geçirmemiz mümkündür. D sekiz içi ticaret hacminin bugüne kadar yedi kattan fazla artması elbette değerlidir. Ancak yeterli değildir. D sekiz tercihli ticaret anlaşmasının tüm üye ülkeler tarafından mümkün olan en erken zamanda yürürlüğe konulması büyük önem arz ediyor. Türkiye olarak D sekiz ülkeleri arasında ticaretin kolaylaştırılmasını teminen bir strateji belgesi hazırlayarak sizlere ilettik. Önümüzdeki dönemde Ticaret Bakanlarımızın katılacağı bir toplantıya ev sahipliği yaparak bu konularda da ilerleme sağlamayı hedefliyoruz. İslami finans kurumlarının likidite ihtiyaçlarını ve Müslüman coğrafyanın artan altyapı finansman ihtiyaçlarını aynı anda karşılayacak ve online platforma dayalı bir İslami megabank fikrinin de yapılabilir olduğuna inanıyoruz.
Kıymetli kardeşlerim, bu vesileyle D sekizi günümüzün ihtiyaçlarına göre yenilemeli, proje ve sonuç odaklı bir yapı dönüştürmeli, karar alma süreçlerini hızlandıracak adımlar atmalıyız. Teşkilatımızı bir önceki zirvemizde de belirttiğim üzere yeni üye ve ortaklarla güçlendirerek etki alanını daha da genişletmemiz gerektiğine inanıyorum. iki bin on yedi yılındaki İstanbul zirvemizde yerel paralarımızla ticaret yapma çağrısında bulunduğumda hatırlanacaktır. Geçtiğimiz dört yılda yaşananlar bu çağrının ispatını ve isabetini ortaya koydu. Ülkelerimizi kur kaynaklı risklerden korumak için yerel parayla ticarete ağırlık vermemiz şarttır. D sekiz Takas Bankası'nın bu kapsamda çalışmalarını hızlandırmasını, henüz bu mekanizmaya dahil olmamış üyelerin de gerekli adımları atmasını bu bakımdan faydalı görüyorum. Üretimin, istihdamın, inovasyonun temel nüvesi son tahlilde özel sektördür. D sekiz çatısı altında özel sektörü destekleyen pek çok yapıyı hayata geçirdik. Başta D sekiz Ticaret ve Sanayi Odası olmak üzere tüm bu yapıların daha aktif ve eşgüdümlü çalışması için diyalogumuzu kararlılıkla sürdüreceğiz. Kıymetli kardeşlerim, bu vesileyle Sayın Genel Sekreter Cafer Kuşari'yi ve şahsında tüm sekreterya personelini tebrik ediyorum. İnşallah önümüzdeki salı günü kavuşacağımız başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan Ramazan-ı Şerifimizin hayırlı, bereketli ve mübarek olmasını diliyorum. Ramazan'a kavuşmak kadar bu kutlu ayı manasına, ruhuna ve temsil ettiği değerlere mütenasip bir şekilde yaşamak da önemlidir. Bu ayı sadece ibadetlerimizi artırmak için değil, kardeşliğimizi de yeniden diriltmek, hatırlamak için bir fırsata dönüştürmeliyiz. Bilhassa vatanlarından kilometrelerce uzakta Covid on dokuz salgını yanında zulümle, açlıkla, yoksullukla mücadele eden Filistinli mültecilere, Arakanlı, Yemenli, Suriyeli muhacirlere de sahip çıkmanın gayretinde olmalıyız. Unutmayalım ki kardeşliğimiz ne kadar kavi ise Müslümanlığımız da o derece sağlamdır. Muhkemdir, sarsılmazdır. Kardeşliğimize sarılmaktan, dayanışmamızı güçlendirmekten, birbirimizi Allah için, onun rızası için sevmekten başka bir çıkış yolumuz yoktur. Kısa bir süre önce Bangladeş'te yanan hastane ve bunun yanında onlarca konut sebebiyle Bangladeş Başkan ve yönetimine tekrar geçmiş olsun diyor ve bir an önce Sahra Hastanemizi zaten hayata geçirdik, yaptık. Şimdi de konutları süratle bitirerek Bangladeş'in emrine vermeyi düşünüyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle sözü Başbakan Şeyh Hasina'ya bırakırken dönem başkanlıklarını en güçlü şekilde destekleyeceğimizi ifadeyle başarılı ev sahiplikleri için teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim Cumhurbaşkanı Erdoğan D sekiz zirvesinin canlı olarak katıldığı programını canlı olarak biz de ekranlarınıza getirdik ve devam ediyoruz satır başında kaldığımız yerden. Aşırı sağ ve aşırı sol gruplar İspanya'nın başkenti Madrid'de karşı karşıya geldi. Aşırı sağcı Vox Partisi'nin mitingine tepki gösteren sol gruplara polis sert müdahale etti. on üç kişi yaralandı, iki kişi gözaltına alındı.
Avrupa'dan yükselen aşırı sağ bu kez İspanya'da ortaya çıktı. Aşırı sağcı Vox Partisi başkent Madrid'de miting düzenledi. Miting yeri olarak da sol grupların yaşadığı Vallecas mahallesini seçti. Vox Partisi'nin yaklaşan seçimler öncesi adaylarını açıklayacağı miting savaş alanına döndü. Aşırı sol gruplar mitingin yapıldığı Anayasa Meydanı'nda toplandı. Faşistler dışarı sloganı attı. Aşırı sağcı Vox Partisi taraftarları karşılık verince olaya polis de müdahil oldu. Çıkan arbede sonrasında polis aşırı sol gruplara müdahale etti. Zaman zaman ses bombası kullandı. Vox'u protesto eden İspanyolların bulunduğu gruba ise müdahale etmedi. Çıkan olaylarda en az on üç kişi yaralandı, iki kişi gözaltına alındı. Madrid'de ilk kez aşırı sağ ve aşırı sol grupların karşı karşıya gelmesi dikkati çekti.
Marmara bölgesi soğuk ve yağışlı havanın etkisine girdi. Sıcaklıklar bir anda düştü. İstanbul güne sağanak ve şiddetli rüzgarla başladı. Şimdi Cem Şükrü Yıldız karşımızda olacak. İstanbul'daki hava durumuna dair gelişmeleri bizimle paylaşacak. İstanbul'dayız. Cem, sendeyiz.
Mart ayını geride bıraktık, artık Nisan ayındayız ama hava sıcaklıkları bir türlü bahar standartlarına ulaşmış değil. Dün özellikle İstanbul'da çok sıcak bir hava vardı. Hava sıcaklığı yirmi derecelere kadar çıktı. İstanbul'lar tam bahar geldi derken meteorolojinin uyarısı geldi hemen ardından ve meteoroloji bugün için iki uyarıda bulundu. Öncelikle hava sıcaklıklarında ani düşüş uyarısı ve sağanak yağış uyarısında bulundu. Dün gece saatlerinden itibaren özellikle hava sıcaklıklarında o ani düşüş yaşandı. Dün yirmi dereceleri gören hava sıcaklığı an itibariyle İstanbul'da altı yedi derece civarında, yani on derecenin üzerinde ani bir düşüş yaşandı. Tabii bu da yağmuru ve soğuk havayı da beraberinde getirdi. Dün gece saatlerinden itibaren İstanbul'da yağmur etkili olmaya başladı ve bugün de yine aynı şekilde devam ediyor. Zaman zaman şiddetini arttırıyor, zaman zaman ağırlaşıyor yağmur ve bu da tabii İstanbul'da özellikle trafikte oldukça etkili oldu ki şu an İstanbul'da genel trafik yoğunluk oranı da yüzde altmış civarında. Bunda da yağmurun payı yüksek. Sabah saatlerinde iki uyarı daha geldi İstanbul için. Hem meteorolojiden hem de AFAD'dan geldi uyarılar. Yağış uyarısıydı bu ve sarı uyarı verildi meteoroloji tarafından İstanbul için ki akşam saatlerine kadar devam edecek İstanbul'da yağmur ve metrekare başına yirmi ila otuz beş kilogram yağış düşmesi bekleniyor. Tabii buna bağlı olarak da bazı olumsuzluklar da yaşanabilir. Özellikle sel, ani sel, su baskınları ve ulaşımda olumsuzluklar meydana gelebilir ki trafikte özellikle oldukça yoğun bir trafik söz konusu İstanbul'da. Bununla birlikte deniz ulaşımı ile ilgili herhangi bir olumsuzluk şu an için konuşulmuyor. Tabii vatandaşlara duyarlı olmasını tavsiye edelim. Hem kara ulaşımında hem de deniz ulaşımında. Bununla birlikte ani su baskınları ve sele karşı da dikkatli olmalarını söyleyelim. Peki ne kadar devam edecek soğuk hava ve yağışlar? Bugün yağmur var akşam saatlerine kadar. Yarın yani cuma günü de yine yağışlar etkili olacak. Hafta başına kadar da yine soğuk hava etkili olacak. Sonrasında yeniden bahar normallerine dönecek hava diyelim ve sözü buradan merkeze bırakalım.
Efendim, yapılan bilimsel rezerv hesaplarına göre Türkiye'nin yaklaşık elli milyar dolarlık ham süs taşı potansiyeli var. Bir keşifte Muğla'nın Yatağan ilçesinde geldi. İlçede mavi safir rezervi bulundu. Detayları alacağız. Şimdi Muğla'ya gidiyoruz. Sözü Semra Kırışman ve uzman konuğuna bırakacağız. Semra, sizdeyiz.
Evet, aslında değerli taş deyince elmas, safir, zümrüt, yakut gibi değerli taşlardan bahsedince aklımıza uzak doğu ülkeleri, Afrika ülkeleri ya da Brezilya geliyor. Ama aslında Türkiye'de de çok önemli bir potansiyel var. Yakın bir dönemde sizin de söylediğiniz gibi Muğla Yatağan'da safir rezervi bulundu. Peki bunlar nasıl değerlendirilmeli? Ekonomik değerleri nedir? Bunları e, konuğumuzla konuşacağız. dokuz Eylül Üniversitesi öğretim üyesi, jeoloji mühendisi, aynı zamanda mücevher e, uzmanı Profesör Doktor Murat Hatipoğlu konuğumuz. Evet efendim, Türkiye'deki potansiyelle başlayalım. E, nasıl bir potansiyel var değerli taşlar açısından Türkiye'de?
Şimdi ülkemiz e, endüstriyel ham maddeler bakımından oldukça zengindir. Süs taşları da bu gruba girer. Yaklaşık olarak ekonomik rezerv oluşturabilecek kırk tür süs taşımız vardır. Ve bu kırk tür süs taşı Türkiye'nin değişik yerlerine dağılmıştır. Bunların ham madde olarak değerleri kırk elli milyar dolar civarındadır. Ama bunlar içerisinde bazı taşlar ön plana çıkmaktadır. Özellikle Muğla bölgesinde gem diaspor oldukça değerlidir ve dünyada
Yani halk arasında bilinen adıyla safir, öyle değil mi?
Hayır, bu e, gem diaspor bir alüminyum oksit, e, hidroksit bileşimindedir. Onun hidroksitlerinin oksit olduğu zaman da safir dediğimiz korundum minerali. Aslında Batı Anadolu'da safirlerimiz oldukça var. Önemli olan bunların saydam şeffaf olanlarının keşfedilmesiydi ve yakın bir zamanda biz de bunları bu bölgelerde tespit ettik.
Şimdi kameraman arkadaşım Ali Güler ekranlarınıza getiriyor. Mavi pırıl pırıl haliyle o muhteşem safirler şu an ekranda, öyle değil mi?
Evet.
E peki safir açısından nasıl bir potansiyel var?
Şimdi biz bu Muğla bölgesinde iki üç yıl evvel özellikle bu tür taşları gezen, yapan insanlar var. Bunlar İstanbul'dan Emin Baykurt veyahut da Sedat Kocagülle kardeşler veyahut da diğer kişiler bunları belirli bir şekillerde buluyorlar. Bizler de buralara giderek tescil ediyoruz, bakıyoruz, inceliyoruz, doğru. Evet, bizim şu an Muğla Milas bölgesinde, Yatağan'la Milas arasında çok saydam safirlerin çıkabileceği bir bölge keşfedildi. Buradaki rezerv üç yüz beş yüz ton civarında ayrıntılı şeyler yapılabilir. Tabii biz bunu tek başımıza değil, aynı zamanda M T A'da da koordineli olarak bu tür çalışmaları yapıyoruz.
Peki çok kısaca bir taş bu haliyle e, satıldığı zaman e, ya da e, bu halde bir yüzük haline geldiği zaman ekonomik değeri ne kadar artıyor ve bu değerleri bizi ekonomiye çevirebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Çok kısa hocam.
Şimdi bakın, bu bir kalsedon, Eskişehir yöresi. Bu haldeyken belki tonu e, veyahut da kilogramı kırk lira elli lira. Bunu böyle cilaladığınız zaman o zaman bunun tanesi bin lira iki bin lira oluyor. Bunu böyle bir yüzük taşı haline getirdiğinizde bunun gramı beş dolar on dolara çıkıyor. Ama bunu bir mücevher haline getirdiğinizde altın fiyatıyla beraber, altının gramıyla beraber satılıyor oluyor. Yani ham maddeden işlenmiş hale ne kadar getirirseniz onun ekonomik değeri de artacaktır.
Evet, çok teşekkür ederiz. E, yirmi milyar dolarlık bir değerli taş açısından Türkiye'de rezerv var. Safirin değeri ise on milyar dolar.